Dünyayı kasıp kavuran omikron varyantı Türkiye'nin de gündeminde. Hastalığın hızla bulaşıp çabuk yayılması endişeleri katlıyor. Uzmanlara göre bu süreçte aşı takvimini atlamadan dozlar tamam, dozları tamamlamak şart. Öyle ki önümüzdeki üç ay çok kritik. Aşılama hızı düşerse vaka sayıları yeniden elli binleri bulabilir.
Önümüzdeki üç ay muhtemelen e, gündemimiz tamamen Covid ve Omikron varyantı olacak. Çünkü e, Delta'ya göre, yani şu andaki baskın varyanta göre çok daha hızlı çoğaldı ve çok daha hızlı bulaştığı için bir nevi Delta'yı haritadan silecek ve yerini alacak.
Uzmanlara göre bu üç ay çok kritik. Omikron varyantı hızla çoğalıp çabuk bulaştığı için özellikle aşısızlar arasında hastalık giderek yayılacak.
Ne yazık ki Türkiye'de aşılama oranları düşüyor ve vakalar şu anda on sekiz yirmi binler civarında seyrederken eğer aşılamayı yaptırmazsa kişiler bu rakamları biz yine otuz binler, kırk binler, elli binlere doğru göreceğiz.
Endişenin asıl kaynağı yeterli bağışıklık oranına henüz ulaşılmaması. Türkiye'nin ise halihazırda mevcut koronavirüs tablosunda ağır seyir devam ediyor. Hastalık yüzünden yüz doksan kişi yaşamını yitirdi. Günlük pozitif vaka sayısı ise on sekiz bin yüz kırk bir. Uzmanlara göre böyle giderse kış aylarının da etkisiyle vaka sayıları katlanabilir. Aşıları tamamlamak çok önemli.
Buradaki sorun gençlerde olması. Çünkü gençlerde hem aşılanma oranları düşük hem de bağışıklık sistemi daha kuvvetli yaşlılara göre. Taşıdığı farklı mutasyonlar nedeniyle ne yazık ki aşının koruyuculuğundan bir miktar kaçabiliyor. O yüzden de yapılan çalışmalarda iki doz aşının yüzde kırk oranlarında koruduğu, üç doza çıkıldığında yaklaşık yüzde yetmiş yetmiş beş gibi bir orana çıkıldığı görülüyor.
Süper varyant olarak tanımlanan Omikron'un elde edilen ilk özelliklerinden biri de üst solunum yolu enfeksiyonları ile benzer belirtiler göstermesi. P C R testi bu noktada çok önemli.
Acaba bu basit bir işte soğuk algınlığı mı, basit bir işte nezle mi, yoksa bir grip mi geçiriyor bu hasta, ya da acaba omikron mu arasında kalacağız? Ne yazık ki şu anda sadece ve sadece P C R'a güvenebiliyoruz ve şimdilik gördüğümüz çok yüksek sayıda omikron yok ama olacak.
Bakan Koca'nın mecliste bütçe görüşmelerinde açıkladığı vaka sayısı altıydı. Bu sayı arttı mı? Yeni açıklama yok. Hastalığın delta varyantına kıyasla daha ağır seyretmesi yönündeki açıklamalarsa uzmanlara göre henüz erken.
Ama şu andaki veriler hastalığın üst solunum yollarında daha fazla hastalık yaptığı, bu nedenle de alt solunum yolları akciğerde daha az çoğaldığı ve bu nedenle kişilerin oksijen ihtiyacının veya yoğun bakıma yatış ihtiyaçlarının daha az olduğu yönünde. İşte buradaki sıkıntı da burada başlayacak ve bu kadar yoğun bir şekilde yayılmış virüs acaba hafif seyredip çok sayıda vaka yaparak mı ilerleyecek, yoksa biraz daha da değişerek çok fazla bulaştı ve ya eskisi kadar da hafif değilmiş aslında, bizim zannettiğimiz kadar da hafif geçmiyormuş mu diyeceğiz. Önümüzdeki aylarda göreceğiz.
Efendim son yirmi dört saate ait tablodaki verileri paylaşalım. Test sayısı üç yüz kırk iki bin yüz seksen üç, vaka sayısı on yedi bin altı yüz kırk dört, vefat sayısı yüz doksan bir, Allah'tan rahmet diliyoruz. İyileşen sayısı ise yirmi beş bin beş yüz altmış sekiz tabloya göre Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı tabloya.